Herkese selamlar. Yepyeni bir Beşiktaş kariyeri bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Adana Demirspor maçına yaklaşıyoruz. Süper Lig'de bu maçımız var. Pablo Solari. Kanada ihtiyacım yok. Nedenini sizlere şu şekilde gösterebilirim herhalde. Gelenlerden gösterebilirsem. Burada bedelsiz bir oyuncu var. Yakında katılacak bize. Mofe Jemidi'yi getirdik defansa bedelsiz ve yine Zeki Çelik'i getirdik bedelsiz olarak. Sağ bekte oynayabilir diye onu getirdik. Şu anda Alex Scott'la Guilherme Bala'ya teklifler gönderdim. Guilherme Bala e, nerelerde oynuyor bir bakalım isterseniz. Bu arkadaş buralarda kanat bölgesinde etkili, forvette de etkili olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden de almayı deniyoruz. Anthony Hackworth'u getirmeye çalıştık. Bedelsiz bir şekilde getirdik onu. yedi milyona da Ajax'tan yine bir oyuncu getirdim. Julian Rickhoff'u getirmeye çalıştık. O geldi. Bir de kulüp çalışanlarında bu arkadaşa bir teklif gönderdik. Bunu ben göndermedim ama gidenlerde de görüyorsunuz kiralık giden oyuncularımız var. Buraya Luis Felipe'yi falan kiralık göndereceğiz. Diallo'ya, Egunaldo'yu e, bilmiyorum satar mıyız satmaz mıyız? Bunu birazdan karar veririz. Konferans Ligi kayıtları da yaklaşıyor. Fahri de gidiyor takımdan zaten. Bakalım. Takımı ayarlayalım. Öncelikle takımda yapabileceklerimizi bir yapalım. Burada Semih para kazandırabilir. Şu anda beşten altı buçuğa geldi. Kendini geliştiriyor. Maddi şeyini de yükseltiyor. Potansiyeli de zaten beş yıldız. Bakalım. Maça geldik. Adana Demirspor'la oynayacağız. Bu da rakip takım talimatlarını uyguladım. Ee, bu şekilde yapalım. Takım bu şekilde. Hatta bu maçta Fatawu dinlensin. Yusuf Özdemir de burada Busto'yu dinlendirsin. Bu şekilde gidebiliriz herhalde. Hatta bu maçta Deniz Dinmen'e de şans verebilirim. Deniz Dinmen oynasın. Hadi bu maçta Deniz Dinmen'le gidelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Abdül Fatawu burada oynayabilir mi? Bunu da bir deneyelim abi. Bunu da deneyelim. Bakalım ne olacak. İyi seyirler. Bölümlük maçı. Kazanmaya geldik. Kupalar bizim olmalı. Bu kafayla çıkıyoruz maçlarımıza. Onlar da eski oyuncumuz Kartal Kayra'ya görürüz. Öncesinde şey demiş. Anıl Hoca'ya göstereceğim demiş. Kendimi kanıtlayacağım. Gönderdiğine çok pişman olacak benim demişti. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Eski öğrencimiz bizim canımızı yakabilecek mi? üç puanı bizden alabilecek mi? Bakalım. Gösterdiği potansiyeli, gösterdiği performansı göreceğiz. Yani Kartal Kayra burada iş yapamayacaktı. Ondan göndermiştik ama bakalım. Kiraladığımızda güzel performanslar göstermişti bize karşı. Geçen sezon oynamıştı. Yani bir düşündük olur mu olmaz mı diye. Bu arada ooo bravo Deniz. Şans geldiğinde değerlendirmesini biliyor. Normalde bir maç Doğan'ın maçıydı. O oynayacaktı. Dikkat. Kafa vurulabilir. Akpınar'a çok dikkat. Kafa vurabilirler. Bravo. Orada uzaklaştırdı topu. Biz bu arkadaşlara bence bir konsantre olun diyelim. Biraz konsantreyi düşük gördüm. Fatabu korner kullandı. Göktuğ, Göktuğ da bizim eski oyuncumuzdu sanırım. Adı görebilirsem eğer. Soyadı pardon. Soyadı görebilirsem eğer bir şeyler söyleyebilirim. Net bir tahminim var. Bizim eski oyuncumuz olduğunu düşünüyorum. Buraya göndermiştik galiba. Kaptırılan bir top. Tabare. Bravo Torres. Ayağını koydu. Hakon Evren bu sefer kaybetme. Hakon Evren sakatlıktan döndü. Kartal ne yapıyorsun? Kartal sarı kart görür mü ya da kırmızı kart? Kırmızı kart evet gördü. Yes. Eski oyuncumuz bizim canımızı yakamadı. Kırmızı kart gördü yaptığı müdahaleden sonra. Serbest vuruştan da pek bir şey alamadık. Artık saldırma zamanımız geldi. on kişi eksikler, o yüzden saldırabiliriz. İkinci yarı Mane ve Evren çıkar. Ve Gerson'u çıkartırız büyük ihtimal. Bu şekilde daha saldırgan bir takım yapmaya çalışırız o bölgede. Mert'i alırız hatta. Fatabu'yu oraya çekip bakarız. Buna kesinlikle bakarız. Williams. Hakon Evren, Demir Ege. Demir Ege, Tıknaz, asist Hakon Evren'den. Golümüz geldi. Bravo. Hakon sakatlıktan asistle dönüyor. Rafa da aynı şekilde dönmüştü. Bayağı bir şey de yapmıştı açıkçası. Demir Ege formayı aldı herkesten. Kendini bile orada kesmeyi başardı. Herhalde bu dördüncü maçı ya da üçüncü maçı olması lazım. İkinci yarıya soyunma odasına gayet iyi gidiyoruz. Rehavete kapılmayın. Performansımızı yüksek tutmamız gerekiyor. Biraz daha erken dakikalarda ben değişik yapıyorum bu arada. Biraz daha erken dakikalarda yapmam gerekiyor. Şurada Ahmetcan'ı alacağım. Burada yapmak istediğim bir değişiklik daha var. Abdül Fatabu şu Sadio Mane yerine gelmedi. Burada Çembin'i Gesson yerine atıyorum. Bertrame Mane yerine giriyor. Hakon Evren de yerine Emre Gökay'a bırakacak. Takım konuşması.
Güzel bir maç, güzel bir performans ortaya koymanızı bekliyorum dedim. Rakip zaten bir kişi eksik. Başarılı olacağınıza inanıyorum. Hatta burada da bir ateşleyici sözcük kullanalım. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Maç bizim için önemli. Puan farkını katlayabildiğimiz kadar katlamamız lazım. Çünkü bayağı bir transfer yaptık ve bu transferlerden, yani bu transferi yaptığımız parayı ödemenin tek yolu kupa kazanmamız. Bravo Kendi. Güzel kaptık orada topu. Yusuf Özdemir. Kendi. Demirege. Korner. Fatih Ahmet korner kullanıyor. İlk defa görüyoruz sanki Fatabu. Güzel organize. Vuramadık ama Emre Dorgeles olmadı. Hala atağımız devam ediyor. Ama göremedik herhalde, başarısız olduk. T sıfırdan büyük ihtimal Trabzonspor. Fenerbahçe ile farkını da kapatmaya başlamış yavaş yavaş. kırk altıya kırk sekiz. Puan farkı bayağı erimiş orada. Bertrame güzel pas geldi orada. Emre Gökay bıraktı Williams'a. Williams. Demirege olmadı. Biraz daha şuta çalışman lazım aslında Demirege. Gayet iyi gidiyorsun. Tek golümüzü atan oyuncumuz o. Bir değişiklik hakkım daha varsa ben değişiklik yapmak istiyorum açıkçası. Şu ana kadar iki dört şey yapmışız. Rafa oyuna girmedi. Ve burada gol atan oyuncu değil de Abdül Fatabu'yu çıkarmak istiyorum. Yine de bir şeyleri değiştirebilirsin diyelim Rafa Silva'yı kesinlikle değiştirebilir. Hadi bakalım. Etkili olacak mıyız Rafa ile beraber? Rafa Silva da bizim beynimizdi biliyorsunuz. Yusuf'la geliyoruz. Bertrame, Çenlin. Verdi pası Brandon Williams. Emre Gökay paslaşması. Kenlin. Güzel bir şut geldi oradan. Rafa Silva müdahale sert. Kırmızı kart gelir mi penaltıya? Sarı kart geldi. Bir penaltı yok mu hocam? Serbest vuruş var. Taca çıktı. Başka da bir atak olmadı o bölgede. Şimdi Emre Gökay serbest vuruş kullanıyor. Geçemiyoruz. Direkler ya da üstten ağlara atıyoruz sürekli. Biraz daha isabetli şutlar çekmemiz lazım. Rafa Silva bu arada ilerliyor. Dribbling halinde bir orta. Herkes eş geçti ama dönen top hala bizde. Williams. Bir orta. Vuramadık yine. Dönen top yine bizde olacak. Yusuf Özdemir. Atak yine devam ediyor. Ahmet Can Kaplan. Yusuf paslaşması. Yusuf ilerliyor.
İçeri kat etti. Ceza sahasında Rafa dağlara, taşlara, bayırlara gönderiyor. Son bir atakta Rafa Silva. Bert'e vuramadık. Atak son kez devam ediyor. Emre Gökay rakibi geçti. Demir Ege orta. Rafa olmadı. Top bizde, Yusuf Özdemir verdik. Kalecide kaldı. Yani zorladık. Kaleyi geçemedik. Kalede bayağı tutukluk yaptık. Tutukluğu aşamadık orada. Önemli değil. bir sıfır oldu. Bizim olsun, önemli değil. Kazanmayı başardık en azından. Biraz zorlandık. Eksik rakibimize karşı. Yine de kazanmayı başarıyoruz. Biraz orada zorlandık. Şimdi Fahri gidecek. Ve sonra da hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Büyük ihtimal transfer döneminde başka transfer yapmam diye düşünüyorum. Zaten bize bütçe kalmadı. Yani bayağı zor durumdayız. Büyük ayrılırsın öyle. Cannavaro falan. Fatabu alkışı almış. Taraftarın alkışını almış. O birkaç gün öncesine kadar, hatta birkaç ay öncesine kadar Trabzon'u yönetiyordun. Beni uyarma. Beni uyarmana ihtiyacım yok. Takım ayarlayacağız şimdi. Rakip takımı talimatlarını ayarla. Bunları hallet. Başka bir şey gerek yok. Dengeli oynamayı düşünebilirim. Doğan oyuna giriyorsun. Burada Bertrame oynamalı. Rafa oynamalı. Onun dışında başka kim almalıyız? Alabileceğimiz biri var mı diye bakıyorum. Galiba yok. Takım bu şekilde. Başka bir değişiklik yapmıyorum. Hatta Mane yerine de bir Emre Gökay deneyebiliriz ama şu an için Abdül Fatabu ile çıkmak istiyorum ben bu maça. Hadi bakalım. Az kadro. Tamamen az kadro. Kazanmaya geldik. Başka bir şey beklemiyorum. Dengeli oynayacağım. Büyük maçlarda ben bir dengeli başlayayım ilk yarıda. Ondan sonrasını bakarız. Güzel serimiz var. Bunu devam ettirelim. Şu ana kadar yenilmedik. Bir konferans liginde lig aşamasında birkaç maçta yenilmiştik. Onlar da önemli değil abi. Yolumuza devam ediyoruz sonuçta. Dengeli, evet dengeli. Sıkıntı yok. Şu an bir dengeli başlayalım. Bir rakibi tartalım. Ona göre ben bir pozitif oynayacağım, nasıl oynayacağım bunun kararını alayım. Geldiler. Dakika dört. Ne oluyor yani? Aman. Ben şuradan bir konsantrasyon isteyeyim bunlardan. Trezeguet'e bir şey yapalım bence. Dur. Bu adamı, pardon yanlış geldim. Dur geri dön. Şuradan, evet buradan değil. Şuradan yapacaktık galiba. Burada bu arkadaşa bayağı bir dikkat etmeniz gerekiyor her zaman. Baskı uygulayın, bu adamı oynatmayın.
Şöyle zayıf ayağını kullandırmayın abi. Başka bir şey istemiyorum. Yusuf'la geldiler. Güzel deneme. Biraz cılız bir şuttu o. Ben bu arada pozitife geçiyorum. Bunlardan korkmuyorum. Trabzon'dan korkmuyorum. Pozitif futbolla dört büyüklerden birine meydan okuyorum. Hadi bakalım. Umarım sıkıntılı olmaz. Diğer maçları da görüyorsunuz. Yeni transferleri var. Bravo Yusuf. İndirebilir miyiz? İndirdik ama onlar da kaldı. Bravo Demir. Ege. O da Bert'e kaptırdı. Mendy. Ne yapmayı düşünüyorsun acaba? Kalecisine döndü. Baskı. Baskı oynarsak bu takımı yenebiliriz aslında. Şöyle yapalım. Bu maçta biraz daha rakip savunmanın üzerine gitmek istiyorum. Tempoyu da biraz yüksek tutuyorum. Tamam mı? Burada ben bu maçı kazanmak istiyorum ve her şeyi yapacağım. Bu maçta kazanmak istiyorum. Sonraki maçlarda yediye biraz daha rotasyon yaparım zaten. Önemli değil. Yusuf geliyor. Ortayı açtı. Güzel. Güzel müdahale. Basabildiğiniz herkesi basın. Eren geldi. Umut Güneş'e dikkat. Ama beyler başlayabilirsiniz bence, bir kendinize gelin. Adamlara pozisyon verip duruyorsunuz. Olmaz yani. Şu ana kadar bizim gözle görülen bir ciddi hatamız olmadı. Yani az kadroyla gelmemize rağmen Trabzon bize biraz zor anlar yaşatıyor. Yani isabetli şutlar çekmemiz gerekiyor artık kesinlikle. Hiç şut çekmiyoruz oğlum. Bu nedir? Oyunculara tekrar sesleniyorum. Daha çok çabalayın istiyorum ben sizden. Bakalım ne olacak? Yağmurlu bir gündeyiz. Bu arada Bert'i vurman lazım. Bert'i vurman lazım. Vur. Allah seni kahretmesin. Kale boş. Bert'e. Kaçıracağın pozisyon bu olabilir mi Bert'e? Birazdan değişik gelecek. Fata bu. Atamıyoruz. Artık değişik yapmalıyız. Yoksa kafayı yiyeceğiz abi. Kafayı yiyeceğiz kesinlikle. Dorgeles oyuna gir Bert'e. Bu kaçırdığın şeyden sonra oynamayı bekleme. Burada Demrege çıkman lazım diyeceğim de Gedson Fernandes çıkmadı. Burada vasatın altında oynayan bir Robert Denan var. Çıkması gerekiyor. Brandon Williams'a sarı kart görmüş. Onun yerine de bir Yasin, hatta Pablo Busto girmeli. Bu şekilde Sadio Mane de Hakan Bey'in yerine oyuna girmedi.
Güzel performans, maçı kazandıracak bir performans bekliyorum dedim. Ateşleyici oyuncuları oyuna attım. Artık arkamı yaslandım. Bekliyorum. Güzel performans bekliyorum herkesten. Fatabu, Yusuf paslaşması. Top bizde kalır mı? Busto'da kaldı. Busto güzel deneme. Olmadı. Olmuyor. İnatla gol olmamak için direniyor. Osobo kaleye girmemek için direniyor. İnanılır gibi değil. Zor bir maç. Trabzon sağlam transferler yapmış bu arada. Bizi bayağı zorladılar. Ahmetcan güzel müdahale. Dorgeles Nene, Demir Ege, aman dikkat, Torres, Carlos Mane, Torres, Demir Ege. Orada Fatabu'yu gördük. Yusuf Özdemir. Topla oynuyoruz. Kenmin, Ahmetcan, Fatabu, Demir Ege. İleride koşan Rafa'yı gördük. Rafa Silva bekledi. Fatabu. Orta Carlos, Sadio Mane. Carlos değil, Sadio Mane. Carlos Mane ne alaka? Sadio Mane. Ben bu adamı niye Carlos Mane diyorum ya? Allah Allah. <laughs> Kusura bakma Sadio Mane. Kayseri'deki oyuncuyu da karıştırdım sanırım. Onun adını sürekli söyledik sanki. Oradan dilimize takılmış, pelesenk olmuş. Neyse, Sadio Mane golünü atıyor. Biraz rahatladık. Biraz rahatladık. Deplasmanda Türkiye Kupası'nda ilerlemek istiyoruz abi. Yani risk atmayalım. Bir tane daha atabilirsek harika olur. Fatabu. Atıyor muyuz? Olmadı. Devam ediyoruz. Nene direkt. Fatabu. Verdik Mane. Sadio Mane olmadı. Demir Ege. Busto. Busto. Atak kesildi. Başarısız. Demir Ege. Rafa Silva. Güzel geldik. Güzel çıktık. Demir Ege. Kamlin. Fatabu. Yusuf Özdemir. Rafa Silva. Dağlara taşlara yine. Niye dağlara taşlara atıyorsun oğlum sen? Sorun ne lan? Konsantre isteyeceğim. Konsantre olun abi. Dağlara taşlara atmanız gerekecek bir durum yok. Bu arada Rafa Silva yetişemedi. Uzun bir top oldu. Yetişemeyeceği bir top. Araya girer miyiz? Morutan. Dağları taşları attı Allah'tan. Hadi beyler. Hadi beyler. Kazanıyoruz. Ama bir tane daha atabiliriz aslında ya. Busto. Sağlam çıkarsa harika olur. Torres. Şenmin. Torres. Demir Ege. Busto. Rafa araya girdiler. Busto tekrar araya girdi. Topu kaptı. Busto ilerliyor.
Nene'ye geldi o top. Ama rakipte kaldı. Trezeguet de geliyorlar. Yusuf araya girdi. Bu sefer Kembin araya girdi. Sadece Mane ilerleyemedi. Yoruldu artık. Sürekli koşturuyoruz adamları. Demir Ege araya girdik yine. Muhammed Çam dikkatli olun. Araya girebilir miyiz? Giremedik. Dikkatli olun. Onu yemememiz lazım. Güzel. Yetişemedi. Aman abi Rafa Silva araya girdik. Topu Dorgeles Nene'ye kazandırdık. Bitsin artık şu maç. Hadi ama. Bitir hocam, daha ne kadar uzatacağım? İşte bu. bir sıfır oldu. Bayağı zorlandık. Ya o kredi açmakta gerçekten zorlandık. İyiydiniz diyelim. Başka bir şey demeye gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Yarı final eşleşmelerine bakacağız birazdan. Oyun bir kay- kendini kaydetsin. Güzel bir bölüm olduğuna inanıyorum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm de olmuştur. Açıkçası benim bayağı hoşuma gitti. Yani hiç bu kadar gerilmemiştim. Son dakika her şey olabilirdi. Yani adamların iki tane atması lazımdı. Hatta bir tane atıp beraberliği getirmeleri lazımdı. Durumu eşitlemeleri lazımdı. Sonra da bizi eleyebilirlerdi uzatma dakikalarında çünkü çökmüştük. İyi ki de öyle bir şey olmadı. Bir sonraki bölümde de Çorum'la oynuyoruz. Ardından da Konferans Ligi'nde playoff maçımız var. Panathinaikos'la oynayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Şu eşleşmeye bakalım hemen. Kimle eşleştiğimiz önemli. Şurada hemen bir ileri sarıyorum. Kimle eşleştiğimizi öğrenelim. Kura çekimini atladım. Kimle eşleşiyoruz abi? Elazığspor'la eşleştik. Güzel bir haber. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.